Ah Yeliz Hanım hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk canım.
Nesrin Hanım geliyor şimdi.
Efendim anneciğim.
Demirciğim, beni biraz bekleyebilir misin?
Tabii anne.
Ay seni de buraya kadar yorduk Yeliz'ciğim, kusura bakma.
Yelizciğim, hoş geldin. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Sana zahmet verdik.
Ne demek Nesrin Hanım? Ben sabah ilk defa geldim Demir'in evine. Gerçekten çok güzel. Bir daha görmeye hayır demezdim zaten. Ee, siz önemli bir konu var demiştiniz.
Evet var. Lafı fazla dolandırmayacağım. Kaç lira istiyorsun?
Anlamadım.
Demir'in hayatından çıkmak için kaç lira istiyorsun?
Ben yanlış anladım herhalde.
Hiç sanmıyorum. Sorum çok netti. Demir'in hayatından çıkmak için kaç lira istiyorsun diye soruyorum. Evet, cevap bekliyorum.
Bakın Nesrin Hanım, siz beni başkalarıyla karıştırdınız herhalde. Benim parayla pulla işim olmaz.
Anne. Anne. Konuşabilir miyiz? Yeliz bir dakika bekler misin?
Ah, tabii.
Havalar da bayağı ısındı değil mi?
Hı, öyle oldu.
Hmm.
Ne oluyor anne? Nereden çıktı şimdi bu?
Demirciğim, kızmadan önce bir kere dinler misin beni?
Bak kızım, sen iyi bir insana benziyorsun. Niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyormuşum ben?
Anneciğim neden söylemiyorsun bana ya?
Nasıl söyleseydim oğlum ha? Ağzından duymadan inanır mıydın bana? İnanır mıydın?
Onu demiyorum zaten. Böyle bir şey yapacağını niye söylemiyorsun? Yani benim Yeliz'le ilgili başka bir...
Demir Bey'i aldatmaya yönelik yaptığın herhangi bir hareket bütün ajansa yapmış sayılır ona göre.
Allah Allah, demek öyle.
Evet öyle. Demir Bey çok iyi bir insandır, tamam mı? Yani patronum diye söylemiyorum, gerçekten harika bir insandır. O yüzden ben onun üzülmesini, kırılmasını, bu şekilde aldatılmasını istemiyorum.
Ha Demir'de benim de gözüm var diyorsun yani.
Benim gözüm falan yok onda arkadaşım. Ben onu seviyorum.
Yani seviyorum derken iyi bir insan olduğu için seviyorum ben onu. Gerçekten o çok iyi bir insandır. Kimseyi üzmez, kırmaz. Birini üzgün görse halini hatırını sorar, herkese hakkını teslim eder. İyidir, düşüncelidir, tatlıdır.
Canım sen ne kadar anlatırsan anlat ben Demir'i gayet iyi tanıyorum. Ayrıca ben başından beri biliyordum onun ne kadar zengin olduğunu. Üç beş kuruşla beni kimse kandıramaz. Hem daha fazlası varken azıyla niye yetineyim ki?
Bak böyle duymanı, öğrenmeni istemezdim inan bana.
Anneciğim, Yeliz'in söylediklerini biliyordum zaten. Sadece keşke haber verseydin.
Ciddi misin sen?
Evet. Ben ona değil de Gökçe'nin söylediklerine şaşırdım.
Vay arkadaş sen nasıl bir yılanmışsın ya?
Bana bak, doğru konuş benimle. Karşında senin patronunun gelecekteki karısı duruyor.
Kapı. Ay ben bakıyorum. Muharrem?
Vallahi bravo Gökçe Hanım, bildiniz.
Şu hallere bak şu hallere. Ne işin var senin burada?
Aşağı mahallede rock grubunun provası vardı. Demir Bey boşlar alınacak dedi. Bir koşu geldim.
Yok öyle bir şey. Sen yanlış anlamışsındır.
Ya sen her şeyi bilmek zorunda mısın Gökçe Hanım? Var diyorsan var. Tut bakalım şunları. İyi günler. Yeliz Hanım, Demir Bey gönderdi beni. Yeliz Hanım'ın beni beklemesine gerek yok dedi.
O ne demek ya?
E şimdi şu demek, en başından beri ne yapmak istediğinin farkındaymış. Bu da sana güzel bir ders olsun dedi.
Bir dakika, bir yanlış anlaşılma var.
Evet, bence de bir yanlış anlaşılma var. Ya koskoca Demir Bey yakışıklı, kaslı. Senin gibi mendebur, paracı bir kızın yanında ne işi var acaba?
Ben Demir'i seviyorum bir kere. Parasız hayata da varım. Hiçbir şey istemiyorum valla. Demir!
O yok annem, o yok. Yasak, bitti.
Demir'le konuşmadan şuradan şuraya gitmem.
Vallahi mi? Demir Bey'in tam talimatı var. Yeliz Hanım bir dakika bile orada durmasın dedi. İster zorla, ister kolaylıkla hangisini istersin acaba?
Saçmalama be, çekil şuradan. Ay.
Peki o zaman bunu sen istedin. Gel bak.
Aa, manyaklaşma, ne yapıyorsun?
Söz.
Ya bırak beni! Bırak sen! Demir! Demir! Ya bırak beni! Bay bay.
Oh be, oh be. İşte bu. Tıpı tıpı tıp tıp. Var mı böyle final ya? Var mı böyle final? Ay. Demir Bey. Nesrin Hanım. Demir Bey. Burada mısınız? E adam haklı tabii yani.
Efendim Demir Bey?
Halletti mi Muharrem?
<laughs> Yes, halletti.
Güzel. Hadi gel.
Nereye?